Merhabalar, biliyorsunuz üniversitelerde baraj kalktı. Şimdi ben oturdum dün akşamdan beri hakikaten yıllar bazında yks sınavı sonuçlarında değişimler nasıl olmuş, hangi üniversiteler barajları doldurmuş, hangisi dolduramadı, hangi üniversite kontenjanı doldurmuş, hangi doldurmuş inceledim. Ya hocam görünen köye kılavuza gerek yok. Şimdi belli ki bizim bunu yapmamızın nedeni kontenjanları doldurmak. Ama neden bunun kontenjanları doldurmak için hiçbir işe yaramayacağını biraz sonra anlatacağım. Ve bence çok daha büyük bir tehlike de var burada. O da şu, yine biraz sonra detaylarından bahsedeceğim ama hiçbir amacı olmayan ve hatta belli oranda suça bile bulaşmış bazı gençlerimizi, yani normalde ıslah evinde olması gereken gençlerimize üniversitenin kapısını açacağız. Ve bu tip öğrencilerin, bu tip insanların daha doğrusu üniversitelere girmesi, hepimizin o her ilde bildiğimiz meşhur lisesi vardır ya, hani böyle hocaların ders falan işleyemedi, biraz sonra değineceğim zaten ayrıntılarıyla. O tip liselerin üniversite versiyonlarının çıkmasına yol açacak. Aslında hiçbir işe yaramayan, tamamıyla bir sorunu belli bir süre sonrasında öteleyen bir çözüm bulunmuş durumda. Ama bu geleceğimiz açısından baktığımızda hiçbir şey çözüm bulmamasının dışında işleri çok daha fena ve kötüye götürebileceğini düşündüğüm bir karar. O yüzden bu videoda buna değinmek istedim. Herkese merhabalar. Bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın tüm gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız ve aşağıda yer alan zil butonuna basarsanız hem gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz hem de bu hayır miktarını arttırmak noktasında bize katkı sunabilirsiniz diyerek hızlıca konumuza girelim. Şimdi hocam barajın kaldırılması nedeni çok net. O da ne? Kontenjanların doldurulması. Şu şeyi çok net anlıyorum. Hani yönetim seviyesinden bakınca şöyle büyük bir sorun var. Hakikaten ortada. Çok büyük bir sorun. O da şu. Ya koca fakülteler, bakın 1-2 bölüm değil, böyle 10-15 bölümlerin olduğu koca fakülteleri bir öğrencinin bile tercih etmediğini gördük geçen yıl. Şurada videomuz var. Büyük ihtimal çıkartmayacağız. Biz böyle şöyle böyle gösteriyorum alışkanlık, YouTuber'lık <laughs> alışkanlığı gibi bir şey milletten izleyince ama biz buraya koymuyoruz. Ama incelerseniz göreceksiniz. Üniversitemiz çöküyor diye bir videoydu. Hani koca koca fakülte hocam tek bir öğrenci bile tercih etmemiş. Ya bu inanılır gibi değil. Düşünsenize orada yüzlerce insan çalışıyor büyük ihtimalle. Hocalar, görevliler, idari personel. Ve orada bir tane bile öğrenci yok. Artık yeni yıllarla birlikte. Dolayısıyla buraya bir çözüm bulunması gerekiyordu belli ki. Yani çünkü diğer türlü ne olacak? Yani ne yapacaksınız gerçekten o insanları? İnanılır gibi değil çünkü buradaki ne diyeyim atıl kapasitemiz. Şimdi dolayısıyla bir çözüm bulunmaya çalışıyor ve o çözümde şu olduğu düşünülmüş. Barajı kaldıralım. Barajı kaldırınca hani barajın altında kalan bazı öğrenciler de burada tercih eder ve ufak bir kontenjan dolumu gerçekleşir. Olur mu? Evet olacak hocam. İlk 1-2 yılda bunu görebiliriz. Ama hocam bakın iddia ediyorum 3. yıl itibariyle her şey aynı eskisine dönecek. Yaptık çünkü bunun benzerlerini. YÖK kararıyla ikinci öğretimler kapatıldı birçok üniversitede. Yıllar önce söylemiştik hani diyoruz 400-500 kişilik işletme bölümlerine gerek yok. Bunların kontenjanın azaltılması gerekiyor. Sonra azaltılmaya başladı ama artık çok geç kalınmıştı. İşletme bölümünün artık bir anlamı kalmamış ya da bu benzeri bölümlerin. Ve o kontenjanları azaltsak da bir şey yaramadı. Onlar da dolmadı, sıfır çekmeye başladılar. Bugün hocam Türkiye'de İBF'sinin bütün fakülte bölümlerini doldurmuş 4 tane il var. Bakın 4 tane il. İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir.
Bunun dışındaki hiçbir ildeki üniversite ki bakın Bursa, Uludağ falan buralar bile, Çukurova, köklü üniversitelerde bakın bunlar bile dolduramadılar tam olarak. Şimdi bakın görünen köy kılavuz istemiyor. Eğer barajı kaldırmasalardı 2-3 yıl sonrasında oraların da sıfır çektiğini görecektik. Şimdi barajı kaldırdık. 5-6 yıl sonrasında onların da sıfır çektiğini göreceğiz. Bir şey değişmiyor. Sadece zamanı öteledik. Çünkü ana sorun baraj maraj değil. Ana sorun diplomaların hiçbir anlamının olmaması. Gerçekten hiçbir anlamı yok. Neden anlamı yok? Hemen ondan da bahsedelim. Hem çuvaldızı kendimiz hocalara batıralım. Hem sisteme batıralım hem de öğrencilere de batıralım. Hepimiz görelim çünkü hepimiz suçluyuz burada hocam. Tek bir şey değil. Bir, hocalar ve üniversite açısından bakarsak, hocam Dünya Ekonomik Forumu ya 10 yıldır geleceğin yetkinliklerine ilişkin çok güzel bir çalışma yapıyor. Ve 10 yıldır değişmeyen 2035-2045 için de geçerli olacağı düşünülen yetkinlik şu. Eleştirel düşünme, kritik düşünme yetkinliği. Hocam yıllardır bunu söylüyor bu adamlar. Ya 10 yıldır. Hocam kaç üniversitemizin işletme bölümünde buna ilişkin bir ders var? Kaç ya? Ya da bir soru daha. Hadi bulamadık. Kaç üniversite en azından şunu yaptı? Ya böyle bir şey var. Buna ilişkin bir ders koymaya çalışan hoca bulalım da bulamadık. Ya bu bile yok hocam. Kimse şu anda Türkiye'deki üniversitelerde ders programını hazırlarken oturup da ya öğrencinin neye ihtiyacı var diye düşünmüyor. Kesinlikle böyle bir düşünme biçimi yok. Ya bu öğrenciler buradan çıktığında bu diplomanın değer sağlayabilmesi için ne olması gerektiğine ilişkin bir düşünce yok. Daha önceki videoda bahsettim. Devlet üniversitelerinde özellikle ki tüm hocalar için söyleyemem elbette ama büyük bir çoğunluk için sistem gereği hocalar şunu yapıyor hocam. Ders programlarına hemen hoca bakıyor. Orada baba hocalar belli dersleri almış. Onlar full demiş. Kendisi fullleyemiyor. 3 tane ders var, 2 ders eksik. Hemen ders önerisi. Çık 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 çık. Muhasebeci ise muhasebe T tablolarının önemi falan. Yani böyle ders yapıyor. O da kuruldan geçiyor, bitiyor. Ya kimse demiyor ki bu derse gerçekten öğrencinin ihtiyacı var mı? Yok. Kimse bunu sorgulamıyor hocam. Yeter ki hocamız 5 dersi fulllesin. Bakın burada hocaların suçu yok hocam. Sistemin suçu var. Sistem hiçbir şekilde araştırma yapanı, iyi eğitim vereni desteklemiyor ki. Ödüllendirme tek sistemi var. Ek derslerle ücret artışı. Onu da sağlayabileceğiniz tek yol var hocam. Maksimum ders vermek. Her insanın da bir aklı var. Herkese maksimum ders vermeye çalışıyor. Hatta ben daha önceki videoda ne dedim? Ben vermiyorum artık ders. Sırf bu sistemde iğrendiğim için vermiyorum. Yoksa benim de para ihtiyacım var. Çok seviyorum ben de parayı bildiğiniz üzere. Ama iğrendim abi. Sistemden iğrendim ya. Herkesin kafada bu. Araştırma yaptın, en iyi makaleleri yayınladın. Q1'de 2 tane makale yayınladın. Hiçbir ödül yok hocam bunun. Şimdi hoca kendini geliştirmiyor bilimsel açıdan. Belli bir seviyeye getirmiyor. Belli yayınları yapmıyor. Dersi nasıl verdiğinizin hiçbir şekilde önemi yok. Yani 40 dakika kitap okuyun. Ben biliyorum hocam kitap okuyun. Bak yemin ediyorum abartmıyorum. 40 dakika aynı kitap okuyan ya da 25 yıl öncesinin slaytını hala sunan hocalarımız var. Hiç kimse de gidip demiyor ki hocam bu olur mu ya? Demiyor. Dolayısıyla bak burada da bir denetim yok. İyi makale, iyi bilim yapma noktasında da hiçbir denetim yok. Öğrenciye ne vereceği noktasında kimsenin umurunda değil. Herkes mutlu. Öğrenci tarafında da bu arada yanlış anlamayın. Öğrencilerde de şöyle bir gitgide puanların düşmesiyle şöyle bir bilinç kalktı.
Ben buradan bir şey öğrenmeliyim bilinciyle gelen öğrenci yok ki. Herkes de şöyle bakıyor. Ya ben diploma alayım da gideyim. Ya zaten diploma bir kağıt. O benim ihtiyacım olan kağıt parçası. Şimdi öğrencinin dişine geliyor. 20 yıldır aynı slaytı anlatıp kolay soru sorup herkesi geçiren hoca. Hocanın dişine geliyor kimsenin onu sorgulamaması, rahat rahat istediği dersi cakcuk anlatıp ondan sonra cebine parayı koyması. Şimdi bireysel bazda kazanmış gibi oluyoruz ama toplumsal bazda çıktığımızda herkes kaybediyor. O diplomanın hiçbir anlamı kalmıyor. O çocukların verdiği 4 yılın bir anlamı yok. Hocalar olarak bizim aldığımız paranın gerçekten belli bir süre sonra uzun vadeli bir anlamı yok. Çünkü bu üniversiteler çökecek. Bu şekilde gidemeyiz. Belli. Rekabet edemeyiz kimseyle. Ve Türkiye'nin en önemli kurumları bakın üniversiteler. Çünkü bilgi üretiyorsunuz. Sadece Türkiye'nin değil, dünyadaki bütün ülkelerin en önemli kurumlarıdır üniversiteler. Ama hocam bizde bunların hiçbiri yok. Hocaları desteklemiyoruz. Öğrenciler de zaten halinden memnun. Şimdi bunun beraberinde getireceği bir diğer sorun daha var. Bu arada bence üzerinde çok konuşulması gereken sorunlardan bir tanesi. O da şu hocam. Şimdi herkes her ilde böyle bela okullar vardır, liseler vardır. Bunu bilirsiniz. Bizim Eskişehir'de de var. Her katında kamera vardır o lisede mesela. Niye? Ben ilk bunu oradaki hoca arkadaşım vardı çalışan. Duyduğumda şöyle ya niye her katında şey var falan demiştim. Hoca bıçaklamışlar. Birkaç tane hoca bıçaklamışlar maalesef. <laughs> Yani bu gülerek anlatıyorum ama gerçekten trajikomik. Ondan sonra da her kata kamera koymuşlar. Ya abi dedim siz nasıl ders yapıyorsunuz falan. Ne ders hocam dedi. Ders falan yapmıyoruz ki biz. 10 dakika ben sınıfı tutturabileyim o bana yeter. O büyük başarı diyor. Ders falan anlatma diye bir şey yok o liselerde. Ama tabii herkes mış gibi yapıyor. Bunu hoca gelin kamera karşısında anlatamaz. Büyük ihtimal Milli Eğitim Bakanlığı soruşturma açar. Müfettişler oraya gidiyor, oraya geliyor. Onlar da bir şey yapamıyorlar. Ama böyle okullar her şehirde birden fazla var. Ve hepimiz biliyoruz. Herkes biliyor ama mış gibi yapıyoruz. Aynı üniversitede ders yapılıyormuş gibi, bilim üretiliyormuş gibi yaptığımız gibi liselerde sanki bir eğitim varmış gibi yapılıyor bazıları için özellikle. Ama ortada olan ne? Aslında ıslah evinde olması gereken kimi çocuklar, gençler oralarda suç deposu yani oraların etrafında falan dolaşamazsınız. Ya bıçak çekerler, harç isterler <laughs> ya da hani uzaktan uzaktan falan gidersiniz. Öyle yerler bunlar. Şimdi işte bakın bu çocukların çoğuna ne yazık ki üniversitenin kapılarını açıyoruz. Yani bakın göreceğiz hani bu şekilde olsa. Çünkü hocam o çocuğun şeyle ilgisi yok ki ya. Hakikaten hiçbir ilgisi yok. Bomboş bir mafya olabilecek. Hani mafya için maşa olabilecek bir çocuk o. Üzgünüm bunu söylerken. Ama bazı gerçekten açık açık konuşmak gerekiyor. İşte bu çocukların bir kısmı üniversiteye girebilecek hocam. Bakın girecekler, göreceksiniz o tipleri. Hani üniversite kafanızda böyle gitar çalan falan çocuklar vardır ya böyle gençler. Hocam o değişecek bazı üniversiteler için. Bu çocuklar girecek oralara. Ve oralarda göreceksiniz çok daha <laughs> büyüyecekler. Ya bakın üniversite mezunu mafya falan üretmeye başlarız biz bu gidişle. Çünkü hocam hiçbir emek vermeden üniversiteye girebilen insanlar yaratıyor bu sistem. Olur mu böyle bir şey? Barajı da kaldırdık. Ve hiçbir çözüm de olmayacak. Bakın diyorum. 3-4 yıl sonrasında yine o kontenjanlar boş kalacak. Ama o mesela 1-2 öğrenci girdi ya, onların bir kısmı bu olacak. Bu sadece hocalar için değil, sınıf ortamı için de çok büyük sıkıntı. Ya hocam dersle ilgisi olmayan, hatta hiçbir şey umrunda olmayan ve buna rağmen o gücüyle derslerden de büyük ihtimalle geçebilecekler. Ne yapacak hoca, başına bela mı alsın? İşte o liselerde görüyorsunuz hangisini bırakabiliyorlar. Bırakamazlar.
Hoca da belli bir sürede başlamıyor ve bu çocuklar geçecek. Ve bütün ortamı bakın, bütün sistemi çökertebilir bunlar. Ama bakın yaptığımız bu, lütfen elinizi vicdanınıza koyun, abartı falan düşünüyorsanız hocam bu çocukları alacağız üniversitede. O çocuğun hayatı umurunda mı? O liseye gitmesi de niye? Gidebiliyordu, gitti. Üniversitede gidebilecek. Hiçbir emek sarf etmeden hocam. Bir tane soruyu hasbelkader doğru yapsın girebiliyor. Burada diyeceksiniz ki ama bazı bölümlere giremiyor. Şey var, baraj koydular. O baraj da tam bir mış gibi. Mış gibi diyorum ya, hep daha önce anlattım ya. Türkiye mışlar gibi ülkesi ya. Kurallar falan var ama hepsi mış. Hocam ben size hemen barajda söyleyeyim. Çıkarttım. Diş hekimliğinde en düşük 80 bininci. Hukukta 2022 için 100 bin barajı koymuşlar. Mühendislikte 300 bin, mimarlıkta 250 bin, eczacılıkta 100 bin. Bunlar ne biliyor musunuz? Zaten bunun altındakiler giremiyordu. Siz bu barajı koymasanız da zaten buralar belli bir talep olduğu için bunun altına düşenler zaten giremiyordu. Ya girdim baktım tek tek. Bütün hukuk fakülteleri birkaç özel üniversitenin ücretli bölümü dışında hep fulllemiş. Ve bakın işletmenin aynısı başına gelecek. 450-500 kişi kontenjanlar var orada da. İkinci öğretim, birinci öğretim 1000 kişi falan oluyor bazı fakülteler. Ya hocam ya bu şu anda o barajın olmasının nedeni zaten o barajın üstündeki çocuklar giriyor. Görün, bakın göreceksiniz eğer bu sistem böyle devam ederse. Bir gün 200 binincilerin girmesi gereken, çünkü talep düşecek hukuk fakültesini göreceksiniz. 200 binincilerin de girmesi isteyecek ama baraj olduğu için giremeyecek. Ve o hukuk fakültelerinin boş olduğunu, boşaldığını göreceğiz. Kontenjanların dolmadığını. O zaman o fakültenin bu barajı var ya aşağı düşürülecek. Ya şu anda o barajlar mış gibi. Zaten arz talep dengesinde öğrenciler belli bölümlere talepte bulunuyorlar. Ve onu belli puan altındakiye giremiyor. Yok sadece bunu evet bunun altındakiler de giremesin diye belirliyor. Ya zaten öğrenciler belirlemiş bunu. Hadi işletme için de belirleyelim böyle bir baraj. Niye belirlemiyoruz? Çünkü oraya kimse gitmemeye başladı. Ben kendi bölümüm olduğu için birazcık çuvaldızı buraya batırıyorum. Ama bunun gibi bir sürü bölüm var. Ve bakın yıllardır iddia ediyorum ve her yılda görüyoruz zaten. Hukuk fakültelerinin puanı hızla düşüyor. Ve göreceksiniz hukuk fakülteleri de boş kalacak. Çünkü bu kadar hukukçuya ihtiyacımız yok. Ya hocam çok basit bir ekonometrik <laughs> analiz yapsanız ya da bir regresyon yapsanız basit lineer, hangi yılda boşalmaya başlayacağız zaten anlıyorsunuz. Hızla düşen bir eğrisi var. Al abi onu şey yap. Beta katsayısını da bul. Eğri katsayısını. Kaç yıl sonra boş olacağını hemen hesaplar birkaç tane şey ekonometri bilen hoca. Gerçekten çok rahat hesaplayabileceğiniz bir şey. Bunlar bu kadar barizken hocam baraj kaldırmakla, kontenjanları azaltmakla değil, üniversitelerin diplomalarını değerli hale getirmekle biz bu işi becerebiliriz. Ama kimse o üniversite diplomanı değerli hale getirecek sisteme niye bakmıyor? Hala geçici çözümler peşindeyiz. Hocam üniversitenin diplomanı değerli hale getirmek de çok basit. Dünya bunlarla uğraşıyor ya. Bir, liyakati getirmek zorundayız hocam. Bu kadar basit. Ya kimseye kırmak istemiyorum gerçekten ama bir yemin ediyorum. Ya hiçbir işimi emanet etmeyeceğim. Bırak çocuğumu emanet etmeyi. Hiçbir şeyimi emanet... Ya şunu var ya şunu gel haftada bir sula demeyeceğim adam. Üniversitede profesör ya şu anda. Ya da kadın. Özür dilerim. Cinsiyetçi olmuyor. Kadınlarda da çünkü çok fazla. Yemin ederim moda dergisi takip ettiği kadar makale okumamış kadınlar üniversitede hocalık yapıyorlar. Ya inanamazsınız gerçekten ya. Bu kadar kötü olamaz. Bu kadar kötü, yeteneksiz kim insanlar hocalar ya. Böyle profesörlük falan unvanları almışlar. Niye? Onu bulmuş. Ondan sonra zaten artık doçentlikte puan tamamlamaya geldi. Tanıdığınız varsa arayın, hep anlattım. Ulak Minder geldi. Makalenizi basarsınız. Bu çok zor bir şey değil hocam.
Basarsınız, ondan sonra çıkarsınız, alırsınız doçentliğini. Hiç zor bir şey değil. 5 yıl geçtikten sonra zaten profesör oluyorsunuz. Bu kadar basit. Gerçekten bu kadar basit artık bu sistemde olmak. Tanıdığınız da varsa pıt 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 yürüyorsunuz. Hocam bu adamlar üniversitede doluşuyor. Zaten öğrenciye bir şey vermek önemli değil. Parayı cukkalamak tamamıyla bütün mesele. Gerçekten bütün mesele bu çoğu hoca için. Ondan sonra da üniversitenin diploması tabii ki bir anlamı olmaz. Ya 25-30 yıl öncesi slaytını konulan hocayla kitaptan şey okuyan, alanında tek bir kelime, gerçekten tek bir güncel bilgi bilmeyen hocayla öğrenciye ne katabilirsiniz? Öğrenci de salak değil ki hocam. Öğrencinin aileleri de salak değil. 4 yıl orada oraya para vereceğine bu da diyor ki ya gideceğim oraya, evimde yatar dururum abi, daha iyi diyor, daha karlı. Gerçekten de daha karlı bu arada. Yemin ediyorum bakın samimiyetle söylüyorum. O hocaların bir kısmından eğitim alacağınızda evde oturun. Linkin Park dinleyin, daha fazla kültürlenirsiniz. <laughs> Linkin Park da geçmişte kaldı ama ya LoL oyna ya. LoL oyna daha fazla kültürlenirsiniz ya. Yemin ediyorum ya. O kadar kötü hocalar var bazı yerlerde ama işte liyakat olmayınca, torpili onun bunu tanıdığı olunca o sisteme giriyor. Ondan sonra o sisteme girince bütün odak nasıl daha fazla para kazanılabilir oluyor. Öğrencinin de zaten belli bir süre sonra hoca onların hepsini geçince işine geliyor. Sistem sürekli çöküş halinde. Ondan sonra da o üniversitenin diploması bir kağıt parçası. Tabii ki o fakülteler belli bir süre sonra bomboş kalır. Biz burada barajı kaldırmışız, getirmişiz. Gerçekten bir şey değiştirmiyor. Kaldıralım barajı. Bak hiç sıkıntı değil. Ama o üniversitenin diplomaları gerçekten değer üretecek hale geldi ya, zaten kendi kendine o baraj oluşacak. Barajın bir anlamı yok ya, kaldırmışız bırakmışız. Ama şu durumda kaldırınca işte dediğim tiplerin de üniversiteye girmesini sağlıyoruz. İki, üniversitenin diplomasını daha da değersiz hale getiriyoruz. Ya pazarlamanın çok basit bir kuralı var hocam. Bir şey bedava satarsan onu tekrar parayla satamazsın. Daha sonra bedava verirsen tekrar parayla satamazsın. Çok basit hocam. Ben bu tişörtleri bedava dağıtıyorum diye çıktım. Ondan sonra gidip 50 lira istedim. İnsan der ki ya bu zaten bedava, niye 50 lira vereyim? İsterse 100 lira tişört olsun hocam. Algıyı bir kere bozduk. İşte biz şu anda üniversitede bunu yapıyoruz. O diplomaları bedava dağıtacak bir haline getiriyoruz. Belli bir süre sonra puan isteseniz de kimse gelmez zaten bu üniversitelere. Al işletmenin başına gelen bu. Aslında gerçekten iş olanağı belli olan da var ama her yeri açtık. 500-600 tane kontenjan, ya 800 kontenjan üniversite var diye. Allah kahretmesin. <laughs> 800 kişiye ne öğretebilirsiniz ya o fakültede. Ama işte bütün o değeri bitti. Ondan sonra kontenjan kısmı işletme ikinci öğretim. Ya herkes biliyor ne olduğunu artık. Bir sürü mezun var. Ya 20 yılda düzeltemezsiniz o algıyı kolay kolay. Şimdi hocam bu bir karar alındı artık. Belli ki tamam, bir yönetimde bir şey düşündü, alındı. Ama artık bence odağımızı tekrar ediyorum ama koymamız gereken yer. Tamam, kontenjanlar düşürülsün, kapatılsın bazı bölümler, fakülteler boş da olabilir, sıkıntı değil. Ama ana odağımızı artık bu üniversitenin o diplomasını nasıl daha değerli hale getirebiliriz, bunu almak zorundayız. Bunun üzerine düşünmek zorundayız. O kağıt parçalarının çocuklar ellerinin altında piyasada bir anlamı olmasını ya da çocuk en azından o gençlerimiz ellerinin altında o şeyle bir şeyler öğrendiklerini gösterebilmenin sağlayacak bir ispat olmasını sağlamak zorundayız. O kağıt parçaları değerli olmalı. Değerli olmadığı müddetçe kontenjanları kaldırdı, ikinci öğretimleri kapattı, barajı kaldırdı. Gerçekten hiçbir anlamı yok. Sadece 1-2 yıllık çözümler. Görüşmek üzere.